Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'de, Euro Truck Simulator 2'de Türkiye haritası ve bir de otobüs modu göstereceğim nasıl yapacağınızı. Başlayalım hemenden. İlk başta tarayıcınıza giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şu an açılan tarafa <clears throat> buraya ETS 2 otobüs modu değil de ETS 2 Türkiye haritası yazıyoruz. Ben size aşağıda açıklamada vereceğim. Açıklama linkini şeyde vereceğim. Direkt sitenin linkini vereceğim. Siz oradan indirirsiniz. Türkiye haritası. Şöyle bu arada hatırlatayım size. Şu olması lazım. 1.25 sürüm olması lazım ve üstü. Bunu da buradan söyleyeyim. Şu gördüğünüz çarp bu olacak. Ben direkt buranın açıklama linkini veririm. Siz buradan indirirsiniz ve yapamayan bazı arkadaşlar var. Orada önemli bir noktayı unutuyorlar. Onu tekrardan göstereyim. Bu. Buradan resimlerine de bakabilirsiniz. Her şeyine bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, benim size tavsiyem, aşağı indiğinizde bakın 1.24 çarpı 1.25 çarpı işte oyun sürümleri burada zaten. Benim size tavsiyem, burada 4 tane şey var ya, bazıları indirmek zorunda değil diyor. Siz bunun 4'ünü de indirin. Benim tavsiyem. Çünkü yani ne olur ne olmaz. Burada zaten kurulumu görüntü olarak anlatıyor. Bu 4'ünü de indirin. Ben de indirilmiş bir şekilde var. Neredeydi onlar? Bir saniye. Ben bulayım, geliyorum hemen. Evet, bu şeyde bilgisayar dondu, kendine geldi. Devam edelim neyse. Bendekilerini alalım. ETS mod. Şöyle atayım ben şuraya. Fazla gibi gözüküyor ama şöyle yapacaksınız. Bakın 4 tane indirdiniz ya. Bu 4'ünü indirip mod klasörüne atarsanız olmaz. Oyun hata verir. O yüzden şöyle bir şey yapacaksınız. Attınız ya bunu. Ondan sonra şu yukarıda zaten adam yazmış bakın. İndirecekler. Diğer bölümleri indirmeliler. İndirmek için tıklayın. Bu da ayrıca bir dosya indirecek. Şöyle göstereyim, 157 KB, çok az. Merak etmeyin yani. Bu da ayrı bir şey indirecek. Bunu da indirin. Yoksa olmaz biliyorsunuz. İndirin işte. Şöyle ekranı geri indirdikten sonra 1 2 şöyle şunlar bizim 6 tane, 4 5 6 tane gördüğünüz gibi.
Ondan sonra 6 tane, doğru mu? Acabası. 4 öyle 5 tane olması gerekiyordu ama. Neyse işte indirin siz, kaç tane çıkar sizde. Bende 6 tane, 5 tane pardon, 6 tane çıktı. Şu aşağıda da var. Neyse. Şimdi ondan sonra otobüs modunu göstereyim. ETS 2 direkt otobüs modu yazarsanız yine Simülasyon Türk'ten kanalı da biliyorsunuzdur zaten, bilmeyen yoktur. Oradan indirebilirsiniz ve benim internet çok yavaş. Bugünlerde zaten yavaş biliyorsunuz. İnternet kesikleri falan olacakmış zaten. Bakın burada mesela bunu gördünüz ya, direkt bunu indirmeyin. Bakın burada skin yazıyor zaten, gördüğünüz gibi skinler, paket, mesela firma skinleri paketleri. Mesela ben bunu indireceğim skin olarak ama bakın burada Travego otobüs modu. Bu otobüs modunu indirin. Ondan sonra skinleri indirin. Mesela bakın böyle bir otobüs isteyebilirsiniz. Dolmuş mesela, buradan bakabilirsiniz kendinize ama sürümlerin 1.20 25 çarpı olmasına dikkat edin. Ben bunu indirdim. Bu çünkü uzun yol otobüsü daha güzel oluyor. Veya siz tır da oynayabilirsiniz veya başka bir mod da yükleyebilirsiniz ama ben otobüsü göstereceğim. Ben bunu indirdim. Tekrar göstereyim nasıl indireceğinizi. Bu da firma skinleri. Gördüğünüz gibi bir sürü firmanın skinleri var. İstanbul Seyahat olsun, Varan, Ulusoy, Pamukkale, Nilüfer, Metro Seat, Metro Class, Kontur, Anadolu, Kamil Koç. Kamil Koç çok güzel bir skin zaten. Gördüğünüz gibi burada bir sürü skinlerin şeyleri var. Zaten şey geldiğinizde çıkar 3.7 megabayt. Şöyle işte gelin buraya. Şöyle burada buraları okursunuz. Bakın test edilen sürüm 1.25 çarpı. Burada otobüs modunu indirmek için tıklayın diyor. Tıklayın. Free Download. Şöyle hatta şurada göstereyim. Ben bunu indireceğim. Şimdi sizinle Free Download. Ondan sonra bekleyin.
Warning, do not enter.
Şöyle şey açılmış olabilir. Download file. Kapatın reklamları, reklam açılırsa. Download file'a tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi aşağıda inmeye başladı. Evet, 3.7 MB zaten çok bir şey değil. İndirdikten sonra elimizde bir bunun iki tane şöyle, bu değil, şunlar Travego araç ve skin olarak bu ikisi olacak. Bir de elimizde şu olacak. İndirdiğiniz skinin veya skinsiz de kullanabilirsiniz. Ben şunu sileyim hatta. Şöyle şunu şuradan alalım.
Tamamdır. Firma skin paketi SCS dosyasını şuraya atalım hemen. WinRAR olarak atmayın. Bakın girdiğinizde mesela fark ettiyseniz bunlar hep bir SCS dosyası. Özelliklere geldiğimde SCS dosyası ama ben WinRAR olarak açtığım için içindeki de mesela birkaç ayar falan ama sizde ayar yapmayacağız. Sizde WinRAR olarak indirecek. WinRAR'ların içindekilerini atmanız gerekiyor buraya. Evet, şimdi şunu da silebiliriz. Bu da SCS dosyası zaten. Şimdi evet. Bundan sonraki adımları biliyorsunuzdur zaten. Bilgisayar, belgeler. Ondan sonra ETS2 mod klasörüne gelip bu an indirdiğimiz bütün modları, her şeyi bunun içine atmak. Attıktan sonra şimdi oyunda görüşürüz birazdan. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunda devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda oyunumuzun ekranı var. Benim tavsiyem internetten bir save dosyası indirip, mesela ben şu an save dosyası mevcut gördüğünüz gibi. Save dosyası indirip öyle oynamak. Zaten burada yeni modlar bulunur diye sizin dikkatinizi çekiyordur. Girin buraya. Ondan sonra gördüğünüz şunu bir kaldırayım. Onun yerine şunu koyacaktık. Gördüğünüz gibi burada bulunan bütün modları aktif etmeniz gerekiyor. Değişiklikleri onayla deyin. Ve oyuna devam et deyip oyunumuza devam edelim. Evet, devam et diyelim. Gördüğünüz gibi böyle farklı farkları çok güzel zaten. Bütün illerimizin tabelaları yazıyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuz açıldı ve ben aldığım için bu şeyde çekici galerilerinden Mercedes-Benz galerisi. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir tanesi. Çevrim içi satın al diyelim. Ve gördüğünüz gibi burada şeyimiz var. Aracı yapılandırın. Şöyle istediğiniz gibi şeyler yapabilirsiniz. Mesela buradan şeylerini arttırabilirsiniz. Ve burada da şeyler. Allah Allah. Aha. Üstte gördüğünüz gibi bütün Kamil Koç skinimiz, Metro. Artık bütün istediğiniz skinlerden istediğiniz birini yapabilirsiniz. Kamil Koç çok güzel. Kamil Koç skini. Gerçekten ben çok beğeniyorum Kamil Koç'u. Yapabilirsiniz bunlardan istediğinizi. Neyse, ben aldığım için sıkıntı yok. Sonra garajınıza iletin. Garajınıza ilettiniz ve Türkiye'ye yakın olan bir garaja iletin. Çünkü Türkiye'ye daha yakın gidersiniz. Ben şuna iletmiştim, Verona'ya. Oradan Roma'ya geçtim. Oradan da Anako'ya.
Hızlı bir şekilde ve şu an ben size zaten haritayı göstereyim. Şu an ben İstanbul'dayım. Şöyle bir tane de arttırırsak bu tarafa geliyor. Milano'ya gelmişim. Milano'dan şöyle Milano. Oradan Roma'ya. Roma'dan Anako'ya. Anako'dan da şöyle yaparsak Çeşme, İzmir. Şu bir tık daha olmuyor aynen. Şöyle gösterelim. Aydın, Muğla, Fethiye, Uşak, Kütahya, Bilecik, Bursa, Balıkesir, Manisa, Yalova, Kocaeli. Yani bayağı bir ilimiz mevcut. Çorum, Amasya, Samsun, Sinop. Artık Türkiye'de böyle gezebilirsiniz de zaten. Türkiye'lerinde. Neyse bir girelim bir oyunumuza. Şu an direksiyon seti bağlı değil. Bağlı olsa biraz oynardık da neyse. Evet, gördüğünüz gibi ben şu an İstanbul'dayım. FPS düşmesi oluyor. Neden? Çünkü oyunu aniden başlattık. Allah Allah. Neden FPS düşmesi oluyor? Bu da bir bug gibi bir şey. Bir Boğaz Köprüsü'ne çıkalım. Aynen öyle. Bir Boğaz Köprüsü'ne çıkalım. Bu tarafları izlemeyen... Evet. Boğaz Köprüsü burası oluyor. İşaretleyelim şöyle. Hemencik başlayalım. Sesi ve sallanması harika bir şey. Benim en çok hoşuma giden bu otobüs modunda. Sallanması ve sesi. Sesi zaten çok güzel de sallanma olayı harika olmuş. Gerçekten o şu tıs tıs otobüs sesi var ya. Bakın. Şöyle göstereyim ben modu. Birazcık ben mavi yaptım çünkü ben skinesi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. FPS düşmeleri oluyor. Normalde olmazdı. Şunu da belirteyim buradan, gelecek bölümlerde GTA 5, ondan sonra ATS modlar falan, Crysis, ondan sonra ne var başka, ben CSGO zaten gelecek. Şöyle sallanması çok hoş. CSGO'da 7 günlük banım var. Ondan sonra CSGO'da gelir. Ve kaldığımız yer ve kanalımı büyütmeye başlarım. Kendimi tanıtacak olursam ben şu an lise 1'e gidiyorum. Lise 1. Dalga geçecek olanlar olur ama bunda kötülük yok. Herkes lise 1'e gitti. Şu an direksiyon çok dikkatimi çekiyor. Aniden dönmesi falan. Bakalım 9'a ve çok sallanıyor, farkındayım. Bakın. Çok sallanan bir otobüs. Çok sallanıyor lan bu. Devrildik. Delirme adamsın.
Onunla bile kalkabiliyor. Motoru geliştirirseniz onunla bile kalkabiliyor otobüs. O da harika bir şey. Bakın. Ufak sağ sol yaptım, hemen dönmeye başladı bakın. Gördüğünüz gibi hemen sallanmaya başladı. Bu da çok çok değil ama yani yine de rahatsız ediyor yani çok sallanması. Gördüğünüz gibi şöyle binalar falan var. Oo. Bu sefer kurtulamadık. Kurtulabilir miyiz? Neyse, bu videoyu bitirelim. Zaten çok ses oldu. Bu videoyu bitirelim. Abone olmayı unutmayın gerçekten de. Böyle kamera açısı da bayağı iyi lan. Neyse, abone olmayı unutmayın. Gerçekten de çok güzel bir modlar. İşinize yaramıştır umarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.